Merhaba arkadaşlar. Yedek Parça 101'in bu bölümünde aküyü inceleyeceğiz. Akü nedir? Ne işe yarar? Kışın akü neden biter? Ve buna benzer konulardan bahsedeceğim. Akü, elektrik enerjisini kimyasal olarak depolayabilen ve ihtiyaç dahilinde kullanılmasını sağlayan bir enerji kaynağıdır. Akü ne işe yarar? Akünün iki önemli aslında temel görevi var. Bunlardan birisi, aracınız ilk çalıştırma yaptığında çalışmasını sağlamak için marş motoruna gerekli olan enerjiyi sağlayabilmektir. İkincisi ise aracınız çalışmıyorken aracınızın elektrik enerjisine ihtiyaç duyan ekipmanlarının çalışmasını sağlayan bir batarya görevi görür. Akü biterse ne olur? Akünüz bittiğinde ilk aracınızı çalıştırmak istediğinizde marş motoru bitik akünüzden yeterli gücü ve enerjiyi alamayacağı için aracınız çalışmayacak. Akünün bittiği zaman oluşan tek problem budur. Akünün bitmesiyle alakalı bir başka en çok sorulan sorulardan birisi kışın akünün neden bittiğiyle alakalıdır. Kışın akünün bitmesini çok basit bir şekilde izah edeceğim size. Akü içerisinde bulunan kimyasallar sayesinde elektrik enerjisini içinde muhafaza eden aslında bir batarya çeşididir. Kışın içinde bulunan bu kimyasallar soğuk havada daha yavaş hareket etmekte. Daha yavaş hareket eden kimyasallar daha az reaksiyona girerek daha düşük enerji üretmektedir. Aslında kışın olan şey akünün bitmesi değil, akünün güç performansının düşmesi. Normalde 100x üreten bir akünün kışın 70-80 civarlarında enerji üretmesidir. Kışın akünün bitmesi de genelde şu şekilde olmaktadır. Akünüz normalde yeni bir akü ise kışın problemsiz bir şekilde geçirebilirsiniz. Ama artık son haddindeyken yazın sıcak havada normal bir şekilde çalışmaktadır. Hatta ince ince belirtilerini hissedersiniz, hissetmeyebilirsiniz. Ama bu noktada olan bir akü kış geldiği zaman bu performansının %30 aşağısına düşecek. Bu düşme sonucunda da kışın kontağa bastığınızda aracınız çalışmayacak. Aslında performans düşecek. Akü bakımı yapılır mı? Günümüzdeki araçlarda kullanılan akülerin çoğu yeni tip aküdür. Yeni tip akülerin herhangi bir periyodik bakım programı yoktur. Bu yeni akülerde yapacağımız tek şey kutup başlarını temiz bir şekilde muhafaza etmek olacaktır. Bunun dışında videoyu izleyen arkadaşlarımız arasında eski akü kullananlar varsa aşağıya bir link bırakıyorum. O linkte eski akülerin bakımlarının nasıl yapılacağıyla alakalı bir yazı bulacaksınız. Oradaki tariflere uyarak eski tip akülerin bakımının nasıl yapıldığını okuyabilirsiniz. Akülerin ömrü ortalama ne kadardır? Akülerin ortalama ömrü 4 ile 5 sene arasında değişmektedir. Akünün ömrü tamamen sizin kullanımınıza göre değişmektedir. İşte yaptığınız marş sayısı, işte araca harici, araç çalışmıyorken aküyü kullanım süreciniz akünün kullanımını farklılaştırıyor. Akünün ömrü ne kadardır? Akünün ömrü yapılan marş sayısı ve kullanıma bağlı olarak değişmektedir. Ortalama verilere göre bir akünün ömrü 4 ile 5 sene arasında değişmektedir. Akü ile alakalı anlatacağım temel şeyler bunlardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.